Şimdi burada e, o kadar güzel sanat saltanatını kurmuşlar ki yukarıda öğretmen evi var.
Talas'taki.
Talas'ta Hı. Demir Kalaç. Mersin'den kaynanam geldi. Dedik ki yani bir yerlere götürelim Kayseri'de.
E biz de öğretmeniz ya sen
Öyle, biz de öğretmeniz ve e, güzelce de bir yer diye duydum. Çıktık gittik.
manzarası falan Ben de bir kere gitmiştim devrim valisiyle, evet.
Manzarası da çıktık gittik oraya. Kapıdan girdiğimizde bir baktık her taraf dolu. Oturacak yer yok. Bir kamera yapmışlar. Dedim tamam. Kaynana hadi geçelim şuraya.
Hemen koşarak geldiler bura.
Yolumuzu bir çevirdiler.
Bura müdürün yeri.
Dediler ki bura protokolün. Dedim ki bana bakın. Benim kaynanamdan büyük protokol tanımam ben. En büyük protokol benim kaynanam. Mersin'den kalkacak gelecek ve orada o sandalye boş duracak. O protokol kimse gelsin otursun o zaman dedim. Yani şimdi insanlar <laughs> o saltanatın yıkılmasını istemiyorlar açıkçası.
O, o saltanat yıkılıyor diyorsun. Ama peki bazı sendikacılar, isim vermeyeyim ama e, bazı sendikacıların çok fazla kavgalı değiller. Hatta araları çok iyi. Zaman zaman sizin veya bazı meslektaşlarınızın bazı sendikalar atamalara dahi müdahil olduğu filan yolunda e, duyumlar filan almışım. Duyum demeyeyim de yani eleştiriler olmuştu, açıklamalar olmuştu.
Sizin de istihbaratınız bayağı iyi. Benim, e, şimdi <laughs> duyumları falan alıyorsunuz. Bunlar duyum falan değil. Biz yakında bir e, yarışma başlatacağız Kayseri'de.
Ne yarışması be?
Bir hikayede sen anlat. Bu hikayeyi anlatırken öyle bize falanca okula müdür olurken filanca partinin il başkanına vardım, ilçe başkanına vardım. Ya da işte gittim milletvekillerinin önünde diz çöktüm, secde ettim. Beni buralara müdür yaptılar falan diye mavra okumayın dedik. Çünkü Türkiye'de bunlar olmayacak şeyler.
Hiç olmaz mı?
Kesinlikle. Türkiye'de müdür olmak için hak edeceksiniz.
Liyakatlı ehliyet mi?
Liyakatli, ehliyetli olacaksınız.
Hiç torpille morpille olmaz.
Dik duracaksınız. Hiç kimsenin önünde eğilmeyeceksiniz. O zaman bir yerlere.
Öyle olmuş müdür var mı hiç? Siz böyle bağışlayın. Şimdi siz böyle benim tabirimle anarşistlik edince, yani büyüklerimizi rahatsız edince sizin okuldaki üyeleriniz rahatsız olmuyor mu? Oradaki okul müdürü veya müdür yardımcısı idareye yakındır şüphesiz. Bu arkadaş sizin başkanınız bak işte dek durmuyor filan bilmem ne. Onlar rahatsız olmuyor mu? Onlar iğnelemiyorlar mı?
Büyüklük deyince neye kastediyorsun? Cüsse büyüklüğü mü yoksa?
Makam büyüklüğü, makam büyüklüğü.
Makamın büyüklüğü insanlara hizmetle vardır. Eğer insana hizmet ediyorsa o makam büyüktür. Yoksa benim gözümde o makam hiçtir. Kendisine hizmet eden makam ve bir koltuk, altında makam arabası, şoförü gidip sağdaki soldaki insanlara, garibe, kurabaya, fukaraya baskı, zulüm. E ben büyüğüm. Bu büyüklük değil.
Aynı başbakan gibi konuştunuz. Garip kuraba filan deyince başbakan gibi.
Başbakan benim başbakanım, tabii ki konuşacağım, onu örnek alıyorum.
Elbette.
Yani şimdi buradaki sıkıntı, bizim arkadaşlarımız artık bu şekilde olmasını istemiyorlar. Ve diyorlar ki Bu büyüklerden artık kurtulalım. Bir dizi seyrediyorum ben. Vali Bey'i, Köprü dizisini.
He, ben kitap okudum da diziyi izlemedim.
Yani diziyi izleyin. Ben e, o diziyi izlemeye çalışıyorum ve bütün o kasetini alsınlar, yoksa ben çekeyim göndereyim, izlesinler.
Kitap okudum.
Büyüklük odur. Bizim halkımızın, milletimizin istediği büyüklük de o. Bizim üyelerimizin istediği büyüklük o. En azından ben onu biliyorum. Büyüklere de tavsiye ediyorum. Bir izlesinler, boş zamanları varsa eğer, yani böyle yeme içmeden vakit bulabilirlerse ya da açılışlardan falan, onun dışında pek de bir şey yaptıkları yok da.
Vakit bulabilirim. Okul idarecisinin ya sizin sendika başkanı filan öyle hiç demiyorlar mıdır?
Şimdi diyorlar sağ olsunlar yani e, şöyle diyorlar ya,
Diyor. Bak şurada daha uysal bir sendika var. Atıyorum işte Milli Eğitim Müdürü'ne de yakın, İktidar Partisi'ne de yakın filan.
daha efendi. Biz kimseye yakın olmak gibi bir sıkıntımız olmadığı için bizim yani rahatsız. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Biz kimseye rahatsız olmak, yakın olmak istemiyoruz.
Herkes aynı mesafede yürüyor.
Bizim mesafemiz aynı. Biz bu kuralları koyduk. Şimdi şunu diyemeyiz. Üye kaydederken gittiğimiz okullarda arkadaşlar biz herkese eşit mesafedeyiz. Okuldan çıktıktan sonra biz size biraz daha eşitiz. Bunu diyemeyiz. O zaman ne eğitimciliğe, ne inançlarımıza, ne de değerlerimize uygun davranmış oluruz. Okula idareci atıyorsunuz. Bu idareci az önce söylediğimiz şartlarda geliyor ve şimdi şöyle diyor, öğretmenler kurul toplantısı yapıyor. Çok güzel masaların etrafında, müdür odalarında oluyor. Bu tabii diğer öğretmen odasında falan masa göremezsiniz de. Ve şöyle diyor, arkadaşlar lütfen dürüst olalım. Şimdi öğretmen masanın altında kıs kıs gülüyor. Hoca sen ne diyorsun ya diyor. Neyin dürüstlüğünden bahsediyorsun? Senin gelişin bir kere sakat. Senin buraya gelişini biliyorum ben.
Yani itiraf etmem lazım. Ara ara tayin terfi için ben de devreye giriyorum. Hem Türkiye genelinde.
Çok ayıp ediyorsunuz o zaman.
Her giriyorum, girmiyorum desem yalan söylerim.
Yanlış yapıyorsunuz.
Ama mesela bu büyüklerimizi aradığımız zaman bürokratları doğrudur. Yanlış olduğuna katılırım. Yani onun aksini söylemek mümkün değil. Böyle be yine sen gönder de ilgilenelim diyorlar. Ya bu yönetmeliğe göre, puana göre, sınava göre falan olmuyor mu bu?
Gidin damızlığa. Var orada. Bir Y T L alıyorsunuz gençlerden.
Öğrencilerden. Ne diye alıyorsunuz?
Öğrencilerden.
Devletimiz versin.
Devletiniz nereye yetişecek? Bankerlere, bonkerlere, diğerlerine, diğerlerine, diğerlerine.
Vermekten
Yani şimdi devlet, her şeyi de devletten beklemeyin efendim. Siz de yani çok şey bekliyorsunuz.